Diabolica'ya hoş geldiniz sevgili motorsporları tutkunları. Sen de hoş geldin sevgili Kubilay Vergili.
Hoş bulduk hocam.
Öncelikle bu bölümde seninle birlikte özel bir olayı konuşacağız ve McLaren'in şampiyonluğunu yine McLaren'in neredeyse Türkiye temsilcisi olan <laughs> Kubilay Vergili ile konuşalım dedik.
Evet.
Çok hızlı bir giriş yapmak istiyorum ben de hazır durumda tazeyken. McLaren bu sezon gerçekten çok acayip bir mücadele ortaya koydu aslına bakınca. Rakiplerine kıyasla belirli defoları olmalarına rağmen çok daha ortalama bir araçla beraber, daha az defosu olan bir araçla beraber öne çıkmayı başardılar. Ama aslında bu başarı bu seneyle birlikte gelen, arka planda yalnızca bu senenin olduğu bir durum değil. McLaren nasıl şampiyon oldu? Geçmişten günümüze biraz daha batış kısmından, böyle düşüş kısmından başlayarak bizler için bir toparlayabilir misin onu? Çünkü aslında McLaren'in düşüşü çok yakın bir zamanda başlamıyor. iki bin on ikiden iki bin on üçe geçtiğimiz sezonla beraber başlıyor.
Evet.
Oradan biraz böyle filmi geri sardığımızda şöyle bizim için özetleyebilir misin durumu? McLaren nasıl bugünlere geldi?
Tabii şimdi iki bin on ikinin son yarışını aslında McLaren kazanıyor. Ondan önceki yarışta Amerika'yı da kazanan McLaren, Hamilton'ın son McLaren galibiyeti. Aslında araç tek turda gayet iyi performans sergiliyor. Yarış performansı o kadar iyi değil tek tur kadar ama yine de yarışlar kazanabilen bir araç. Dayanıklılık sorunları olmasa Lewis Hamilton'ın şampiyonluğu oynayabileceği bir iki bin on iki aracı var. Ertesi sene için e, takımın o dönemki teknik direktörü Paddy Lowe bazı değişiklikler yapıyor. Aracın ön süspansiyon sistemini Pull rod'a çeviriyor ki bunu Ferrari'den görüp yapıyor. Çok eminim buna yani. Çünkü Ferrari'nin iki bin on iki aracı öyleydi. Bazı değişiklikler yapıyor ve aslında her şey çok olumlu başlıyor. Yani Jerez pistinde ilk gün uçan bir McLaren var. İşte o dönem Massa'nın röportajı var. İlk günden bu tür derecelere inanılmaz etkileyici vesaire. Yani McLaren'in hakikaten o son adımı attı ve domine etmesi beklenen bir durum oluşuyor. Ama Jerez pistte şöyle bir şey var. Çok düz bir pist. Tümsek yok. Hava çok soğuk. Çok o aracın isteyeceği tarzda bir durum var. İspanya testlerine gidiliyor. Bu sefer bunu Jenson Button'ın ağzından anlatayım. İşte yarış simleri yapılıyor. Jenson Button şey diyor, yani herkesten iki saniye falan yavaştık diyor. Mercedes'ten falan iki saniye yavaştık diyor ve o noktada McLaren'in düşüşü başlıyor aslına bakarsan. Yani iki bin yirmi üçün ortasına kadar süren bir düşüş hikayesi orada başlıyor. Çünkü o takımın teknik direktörü tıpkı birçok takım üyesi gibi Mercedes'e kaymış durumda. Zaten en çok yani kayan en büyük isim Lewis Hamilton. Çünkü McLaren'le Mercedes'in ortaklığı bitiyor. iki bin onda bitiyor aslına bakarsan. Ve Mercedes yavaş yavaş McLaren'den çalıştığı mühendisleri almaya başlıyor. Aslında McLaren çok ciddi kan kaybediyor ki bunun en büyük son halkası da Paddy Lowe oluyor. Ki Paddy Lowe da o iki bin on dört Mercedes'in on beş Mercedes'in mimarı. Ardından McLaren'de bir deniyor ki biz Mercedes olduğu sürece, aynı motoru kullandığımız sürece, ki o zaman aynı motor spektrini kullanma gibi kural da yok. O da biraz geç geliyor. Biz müşteri takımı olduğumuz sürece şampiyon olamayız geliyor.
Az önceki durumu istersen şöyle özetleyelim. Bir fabrika takımı kendisi diğerlerinden, yani müşterisinden daha gelişmiş bir motor kullanabiliyor. Genellikle böyle oluyor aslında mevzu.
Aynen.
iki bin on yedi, iki bin on yediye kadar, on yedi on sekiz evet.
on sekizin so- başları da olabilir.
O civarlara kadar böyle bir kural vardı. Yani mesela örnek vermek gerekirse Mercedes'in müşterisi olan Williams, Mercedes'te evet aynı güncellemeyi almıyordu belki hiç, belki çok daha geç alıyordu.
iki üç yarış sonra alıyordu hatta güncellenmiş motoru.
Bu şekilde belirli bariz yavaşlıklar söz konusu oluyordu.
Ve her zaman fabrika motoru daha üstündü.
Evet.
Bunu biliyorduk yani. iki bin on sekizden itibaren gelen kuralla beraber aslında müşteri takımlarında benzer motor alması sağlandı eşit bir mücadele için. Ama o dönem öyle bir şey yoktu. Ve McLaren o iki bin on ikinin sonunda, yani Hamilton'ın gidişi aslında tetikledi mevzuyu. Honda ile anlaşıyor. Tabii Honda'ya geçiş biraz sürüyor çünkü Honda'nın çalışması gerekiyor arkada. on üç ve on dört sezonları gayet ortalama ve sadece bir podyumun oldu. Da Avustralya'da çifte podyum. Ricciardo'nun diskalifikasyonu sonrası Button da podyum yapıyor. iki üç oluyorlar. Ve o noktadan sonra aslında McLaren'in takımlar şampiyonu son lider gittiği yarış iki bin on dört Malezya. Ve ondan sonra bir daha McLaren'i yakında bile görmeyeceğiz. Hatta Stella geçen gün bir açıklama yaptı. İşte iki bin on beşin başı Alonso ile beraber takıma geliyor. McLaren Honda'nın Q bir turu pole turundan beş saniye yavaş. Ve Jenson Button iki tur yiyor yarışta. <laughs> İnanılmaz bir yavaşlık var. Honda motoru hazır değil. McLaren sıfır bedene zorlamış Honda'yı. McLaren'ın da biraz hatası var ama Honda hiç hazır değil. Ve çok zor bir sene.
McLaren'in de tabii Amazon'da bir bu arada belgeseli var. Ona da mutlaka göz atmalarını öneririm izleyenlerin.
Müthiş bir belgesel.
Çünkü orada aslında Honda ile beraber McLaren'in o dönemler nasıl çok fazla çakıştıklarını, bir türlü anlaşamadıklarını ortaya koyuyor.
Anlaşamadıkları.
Honda motoru Japonya'da yapıyor, Sakura'da ve getirip o motoru İngiltere'de o araca birleştirmeye, monte etmeye çalışıyorlar ve bundan da kaynaklı çok fazla problem yaşadılar.
Evet. Monte ediyorlar. Hatta bu arada bunlar iki bin on yedi sezonunun başlangıcını içeriyor. Yani üçüncü senesi ortaklığın. En son şöyle müthiş bir fikir ortaya atılıyor. Ya biz şasiyi Japonya'ya gönderelim. üç sene sonra. Tebrik ediyorum, gerçekten müthiş bir fikir. <laughs> Tabii o ho-, motorla şasinin uyumsuzluğu aslında. Çünkü McLaren sıfır beden istiyor. Biz Mercedes ancak böyle mağlup ederiz diyorlar. Hani aerodinamik verimlilik için.
Evet.
Ama Honda'nın ısıtma sorunu var, batarya sorunu var, içten yanmalı motor sorunu var. Ve en önemlisi o yıllarda token gibi bir sistem vardı.
Evet.
Yani motoru istediğiniz gibi geliştiremiyordunuz. Bu çok önemli gerçekten. iki bin on yediye kadar da o token sistemi devam etti. Ya Formula bir aslında bütçeyi düşürmek için bu sistemi getirmişti ama Mercedes öyle bir önde başladı ki kimse yakalayamadı zaten. Honda hiç gelişemedi. Hatta bir ara Mercedes Honda'ya yardım teklifinde falan bulundu. Bu kadar zor durumlardan geçti Honda. McLaren de haliyle geçti. Alonso çıldırıyordu telsizde. G P iki motoru diye bağırdı.
Sonra da işte bu çıldırmalardan sonra iki bin on sekizde bu sefer biraz Alonso'nun da çok büyük etkisiyle beraber artık Honda ile bir nevi bir boşanma söz konusu oldu ve Renault'a geçildi.
Tabii ki. Hem de çok ani bir boşanma bu arada.
Evet.
Çünkü iki bin on yedinin evet yani sezonun bitiminde beş yarış kala motor tedarikçisi değiştiriyorsun.
Singapur'daydı sanırım. Singapur'da karar veriyorlar. Evet. <laughs>
Yani motoru son anda koyuyorsun şasiye.
Evet.
Çünkü zaten o zamana kadar şasi yapılmış, planlar hazırlanmış. Tabii orada şöyle bir değişiklik var. iki bin on yedinin başında Zak Brown geliyor takımın başına. Ron Dennis gönderiliyor. Hissedarların isteğiyle beraber.
Bu biraz şey gibi, Spider-Man'de Osborn'un kovulması gibi <laughs> Spider-Man birde.
Aynen öyle. Yani kendi şirketinden Steve Jobs'ın Apple'dan gönderilişi gibi bir şey gerçekten.
Evet, evet.
Yani takımı seksen yılında almış adam gönderiliyor.
Ve o Renault motoruna geçiş, Zak Brown çünkü Alonso hayranı bir adam. Yani Alonso'yu takım tutmak istiyor. Alonso'ya bir şey veremediği için Formula birde Indy beş yüz programı falan başlatıyor. Şu an McLaren'in IndyCar'da olmasının tek sebebi Fernando Alonso'yu yarıştırmaktı. <laughs> Ve o programı kurdular ve devam ediyor. Yani çünkü Alonso araçlar hiç memnun değil ve takım hani Alonso'ya bir şey vermek istiyor ki Alonso takımı terk etmesin. Çünkü sonuç alabilen tek isim o. Yani Stoffel Vandoorne yirminci sırada ve hiç yerinden kıpırdamıyor gerçekten. Müthiş bir istikrar abidesi. Alonso ara dokuzunculuk için Leclerc'le falan Sauber'deki Leclerc'le mücadele ediyor. on sekiz aracı fena başlangıç değil bu arada. Hatta sonunda yarışabiliyoruz gibi bir şey var. Verstappen'i bütün yarış arkası tutuyor Alonso. Muhteşem bir yarış bu arada. Alonso inanılmaz yani. Ama İspanya güncellemesi bekleniyor. Tıpkı iki bin on üçte olduğu gibi güncelleme geliyor, araç geriye gidiyor. Yani geriye gitmiyor da gelişmiyor. Öyle söyleyeyim. Ve o sezonun sonunda işte en yavaş araç McLaren. Hatta yayınlarda esprisini yapıyoruz. Hani Sirotkin'e undercut yapmak için pite gelen bir McLaren var. Zor zamanlar. Ve ardından aslında takımın değişimi. Alonso'nun gidişi biraz rahatlatıyor takımı. Çünkü Alonso sürekli eleştiriyor takımı haliyle. Ve sürekli medya önünde. Sainz-Norris ikilisi. Hiç beklenti yok ikisinden de. E, takımın aracı Pat Fry tarafından yapılıyor. Pat Fry de hakikaten bir yıl geliyor, aracı çiziyor ve Alpine'e geçiyor. Hani biraz şey yapıyor, yardım ediyor diyebiliriz aslına bakarsan. Ve o noktadan sonra McLaren'in hafif hafif gelişimi var. Oradan itibaren McLaren hafif hafif gelişiyor. Orada takım başında Andreas Seidl var. Takım patronu. Bu çok önemli olacak.
Evet, onu da aslında biraz daha değinmek lazım. Çünkü bir yola Andreas Seidl'la girdiler orada.
Evet.
Yine Andreas Seidl da biraz daha böyle yeni yapılanmanın öncülerinden bir tanesi olmuştu o dönemde ki transfer ediliş biçimiyle de büyük de umutlar vaat edilerek aslında Andreas Seidl getirildi.
Aynen öyle.
Hatta ve hatta o dönemler çok iyi hatırlıyorum. Konuşulan şeylerden bir tanesi Mattia Binotto Ferrari'nin başına gelirken Ferrari'nin belirli oranlarda ilerleyen yıllarda Andreas Seidl'ı da takıma katmaya çalıştığını, yani Binotto gelmeden önce ve hatta geldikten sonra da takıma katmaya çalıştığı yönünde bir durum vardı. Yani Ferrari'de aslında Andreas Seidl mesela istiyordu. Rağbet gören bir isimdi. Fena da başlamadılar ama
Ama ya bir, orada bir dönüm noktası var. O dönüm noktası şu. Andreas Seidl bir teknik direktörle çalışmak istiyor. Yani klasik bir yapı istiyor. Bir tane isim gideceğimiz yönü karar versin ve bütün takım buna çalışsın. Çünkü McLaren'in önceki yapısında Ron Dennis döneminde kalan e, takım birden fazla parçaya bölünüyor teknik olarak ve herkes kendi departmanında çalışıp en sonunda parçaları birleştiriyorlar. Ama bunu istemiyor. Fikir ayrılıkları olabilir diye. James Key transfer ediliyor ki zor bir transfer. Çünkü Adrian Newey'den sonraki aslında veliaht olarak görülüyor Red Bull ailesinde.
şu an aslında Dan Fallows'un, yani Aston'a gitmeden önceki durumu gibiydi ilk gittiğindeki.
Harika araçlar çıkartıyor. Aynen öyle. Hatta James Key'in lakabı Baby Adrian Newey'miş Red Bull ailesi içerisinde. Çünkü çok iyi araçlar çıkartıyor gerçekten. Onun bir ama beklemesi var. Çok zor bir transfer ve bir bahçe izni var tabii ki. Hatta Ekim on dokuz sonuna kadar takıma çalışamıyor.
Bahçe iznini de şöyle istersen hemen açalım e, bilmeyenler için. Şöyle ki bir takımda çalışırken bir mühendis veya bir personel diyelim, onun bir aslında soğuma, abi sen bir dinlen ki güncel bilgileri götürme yeni takıma beklemesi var.
Bilgileri aynen.
Bu kişiden kişiye, anlaşmadan anlaşmaya değişiyor. Mesela Adrian Newey'in burada on iki aylık bir e, süre zarfı oldu.
Evet, Mart'a kadar bekleyecek.
Ki altı ayda olan oluyor sanırım ama genellikle on iki ay civarında.
Evet ya o anlaşmaya göre değişebiliyor.
Evet, genellikle ama bu işin ideali on iki ay civarında oluyor. Bu şekilde e, beklemek zorunda oluyor mühendisler.
Aynen öyle ki McLaren James Key bildiğin çaldı. Yani bayağı yani bildiğin çaldı yani. Hiç öyle istekli bir şey yoktu, anlaşmalı durum yoktu. O yüzden bayağı beklemek zorunda kaldı. O dönemde e, tabii Pat Fry de Alpine'e geçtiği için iki bin yirmi aracını üç tane adam tasarlıyor aslında. Yani o fikirleri üç kişi yapıyor. Andrea Stella, Peter Prodromou kendisi iki bin on birde Red Bull'dan katılmış birisi ve Neil Hoadley. Şimdi bu üçlü birkaç sene sonra tekrar işin başına geçecekler. Çünkü o çok önemli bir detay. iki bin yirmi aracında James Key'in de tabii fikirleri var ve onun da katkıları var. iki bin yirmi aracı çok başarılı oluyor ve üçüncü oluyor takım. Yani iki bin on ikiden sonraki en iyi sonuç. Çok iyi bir araç. Renault motoruna rağmen. iki bin yirmi birde Mercedes motoruna geçiş. Çok iyi bir iş başarıyor James Key ve hatta takım yarış kazanıyor. Hatta Rusya'yı da kazanabilirdi. Yani birden fazla yarış galibiyeti olabilirdi.
Evet. Doğru.
O yüzden McLaren içerisinde şöyle bakılıyor. Tam bu sistem çalışıyor. James Key'in aracı iyi. Ama iki bin yirmi iki lansmanına geldiğimizde iki tane takım herkesten farklı bir yöne gidiyordu. Yani eski tarz sidepod sistemi olan Mercedes ve McLaren. Tabii Mercedes o zamanlar şampiyon olduğu için McLaren galiba doğru yönü tercih ettiği olarak görülüyordu. Ben de öyle görüyordum. Ama yine aynı şekilde İspanya testleri çok hızlı bir araç. Bak hep aynı paternler yani McLaren'de.
Ve soğuk havaydı bu arada o İspanya testleri.
Yine soğuk hava. Hatta Russell şey diyor, kırmızı ile turuncu araçlar çok iyi görünüyor diyor. Böyle bir açıklaması var. Her şey yine çok iyi. Bahreyn'e geliyoruz. Araç piste çıkamıyor çünkü frenler soğumuyor. <laughs> Ve McLaren işte titanyum plaka falan koymak zorunda kalıyor böyle. Ona rağmen Imola'da bir podyum var. Ve aslında sidepod sisteme geçilmesi iki bin yirmi iki Fransa yarışı. Çok büyük bir güncelleme paketi.
Ki bu aslında tam olarak yeni çağdaki en büyük dönüm noktası McLaren'in.
Aynen öyle.
Direkt olarak her şeyin kendilerinin lehine olmaya başladığı, arkalarına kartopu etkilerini almaya başladıkları ve iyileşme sürecine girdikleri dönem bu aslında.
Her şeyin başladığı nokta burası.
Şu ana kadar anlattıkların biraz daha hasta adamın hastalanması, nasıl hastalandığı, sonrasında oraya uygulanan lokal bir tedavi, iki bin on sekizde beraber Renault motoruna geçiş, geçici çözümler.
Evet. Aynen. Geçici şeyler.
iki bin yirmi bire gelindiğinde Mercedes motoruyla beraber yeni bir kan, iki bin yirmi ikide yine bir kural değişimi neticesinde büyük de bir kural değişimi var.
Evet.
Ve sancılı başlayan kural değişiminde artık teşhisin tam olarak konmasıyla birlikte de ona göre bir reçete verilmesi iki bin yirmi iki Fransa.
Aynen öyle. Ya iki bin yirmi iki Fransa güncellemesi McLaren dönüm noktası çünkü güncelleme çalışmıyor. <laughs> Aslında çalışmadığı için McLaren bütün yönünü değiştiriyor. Hatta Zak Brown hani şey takım içerisinde bayağı sert yaptığı söyleniyor. Gelişimden memnun değil ve Andrea Stella'nın da o dönem Audi ile konuşmaları var. Hiç önüne çıkmıyor. Çünkü başından beri aslında takım patronu olarak Andrea Stella istiyor.
iki bin on dokuzda da teklif yapıyor Seidl'la anlaşmadan önce. Stella ben hazır değilim diyor. iki bin yirmi ikinin sonu Seidl'ın Audi anlaşmasından sonra McLaren'in yeni takım patronu Andrea Stella alıyor.
Ki bu aslında çok fazla gördüğümüz bir şey değil bu arada. Takım patronluğu senin ayağına gelecek.
Evet.
Bir mühendis olarak yıllarını vermişsin. Buradaki Ferrari ile çok büyük de bir geçmişi var Andrea Stella'nın. Michael Schumacher, Kimi Raikkonen, Fernando Alonso, bu adamlarla çalışmışsın bizzat olarak.
Ferrari ile çok fazla şampiyonluğum var.
Evet, çok fazla şampiyon var. Aslında görece çoğu meslektaşına göre daha tecrübelisin ama aynen öyle ve ben hazır değilim diyorsun.
Takımdan herkesten daha değerli bir konumda o noktada.
Bu arada bu da bence büyük bir olay.
Çok ama işte çok güzel bir yere bağladın.
Gerçekten çok büyük bir erdem bence.
Stella çok gerçekçi bir adam. Gerçekten hazır hissetmiyorsa bunu yapmıyor. Ve bu gerçekçiliği iki bin yirmi üç araç tanıtımında ortaya çıkıyor. Çünkü Aralık ayında araca bakıyor, diyor ki James Key aracı tasarlıyor. Bu yön yanlış diyor. Ve eski dostlarına, iki tane suç ortağına tekrardan bütün yetkiyi veriyor. Peter Prodromou ve Neil Oatley'e. iki bin yirmi üç aracı lansmanı diyor ki bu araç kötü. Bizden bir şey beklemeyin. Gerçekten bunu diyor. Biz sezonun Azerbaycan yetişmeye çalışıyorlar o Avusturya güncellemesinde. Azerbaycan civarı umutlarımız var. Yeni bir araç getireceğiz diyor. Hakikaten çok kötü bir araç iki bin yirmi üçün başlangıcındaki araç. iki bin yirmi ikinin bir evrimi aslına bakarsan. O dönem James Key gönderiliyor ve üçlü yapı geri geliyor. Takım birden fazla parçaya bölünüyor. Kendisine göre yetenekli olan ama McLaren'de biraz geride kalan isimlere yetkiyi veriyor. Ve ondan sonra biz iki bin yirmi üç Avusturya güncellemesini görüyoruz. McLaren gerçekten çok iyi bir adım atıyor. Ee, ve ikinci, üçüncü araç konumuna geliyor. Ama bu senenin başı da yine kolay değil. Hatta Şubat ayında Stella'nın bir açıklaması vardı. İşte yine bir güncellemeye çalışıyoruz o erken sezon güncellemesine. McLaren sezona geldi, iyi baş, tam hazır başlayayım. Böyle bir sıkıntı var. Ve şey demişti o dönemde, işte planladıklarımızın daha yüzde ellisini yapamadık gibi bir şey demişti.
Ve aslında bu durumdan dolayı da insanlarda bu seneye geldiğimizde bir yanılgı oluştu. Neden? Sezonun erken noktasında McLaren aslında çok da fazla güncelleme getirmedi. Sadece bir Miami'de evrimi taşıdıkları bir güncelleme paketi oldu.
Evet.
Ama sonrasında McLaren, hatta öncesiyle beraber katalım, oraya kadar güncelleme neredeyse getirmedi. Ve sonrasında da çok uzun bir süre boyunca güncelleme getirmedi. Sezonun biraz da orta noktasına ve orta noktasını geçtikten sonra bunu daha da agresifleştirdiler. O noktada aracı anlamak için. Ve insanlarda biraz da burada bir yanılsama oluştu bana kalırsa. Çok fazla sosyal medyada da gördüğüm şeylerden bir tanesi oydu. Bu McLaren nasıl bu kadar fazla güncelleme getirebiliyor? Bütçe limiti diye bir şey yok mu kardeşim diye biraz fazla bir yanılgı vardı. Ama sezonun erken noktasında, özellikle orta noktasına geldiğimizde diyelim hatta, ön taraftaki dört büyük takım arasında en az parça güncelleyen takım McLaren'de.
Evet. Bunu direkt olarak iki bin yirmi üçün başına da bağlayabiliriz. Niye? Araç sürünüyor. Miami'de iki araçta Q birde elenilmiş ve ısrarla getirmiyor güncellemeyi. Çünkü hazır değil. Yani bu böyle bir yapısı var. Yani güncellemenin bir kısmı hazır ama tam paketi getirmek istiyorlar. Mesela Azerbaycan bir taban güncellemesi getiriyor. Açıklaması şu. Ya bu güncellemeden bir şey kazanmayacağız. Bu sefer temel diyor mesela. Hazır olmadan bir şeyleri getirmemek üzerine bir e, durumu var Stella'nın. Ve aslında biliyor musun bu kural seti için en mantıklısı da buymuş. Yani bunu çok görmezden geldik.
Gördük aslında. Bu sene içinde bence çok güzel gördük bunu.
Aynen öyle. Ve bu sezona yansıdı bu dediğin gibi. Yani Miami'ye gelen araç aslında McLaren iki bin yirmi dört aracıydı. Orada geldi ve her hafta aracı anlayarak performans kazandılar. Şöyle söyleyeyim, Stella daha ilk Ya ilk yılları takım patronunda bazı yanlış kararları oldu. Özellikle Norris'in şampiyonluğu konusunda belki daha erken,
Evet, pilot yönetimi de bayağı kötüydü bu arada.
aynen daha erken bir kararlar alınabilirdi ama işin araç geliştirme kısmında inanılmaz, yani gerçekçi ve her şeyi doğru yapan bir adam. Nerede aracın ne kadar güçlü olduğunu çok iyi biliyorlar. Ve her zaman hani bu konuda da gerçekçi açıklama yapan birisi. O yüzden onun açıklamalarını ciddiye alıyorum. Ve işte takım bayağı bir güncelleme getirip Hollanda'ya getiriyor güncellemeyi ve en zayıf olması gereken İtalya yarışında ilk çizgiyi kapatan bir McLaren görüyoruz. Yani bütün aracın zayıflıklarını da alabilen bir duruma geliyor McLaren bir anda.
Ki yine İtalya'da da yani zayıflıkların ortaya çıktığı bir pistte ilk çizgiyi kapatmışsın. Üstüne yarışı işte o idaresini, pilotların idaresini düzgün yapsan yine galibiyete net bir şekilde oynayabilecekleri bir durum vardı.
Evet.
Galibiyet şansını ciddi ölçüde ellerinden kaçırmışlardı.
Yani hem İtalya'da ilk çizgiyi kapatıp hem de Katar'da bu kadar güçlü olmak, işte o senin bahsettiğin her şeyde güçlü olmak. Yani ikisi bambaşka pistler birbirine. Ki mesela Ferrari'nin performansından bunu görüyoruz. İtalya'yı kazanan bir Ferrari var, Katar'da geride kalan Ferrari. Çok doğal bir şey. Olması gereken bu. Ama işte McLaren pragmatik güncellemeler getiriyor. Mesela Amerika'ya getirilen güncelleme aslında tamamen ön tarafı güçlendirmek üzerineydi. Çünkü ön taraftaki ön kanadı değiştirdiler ve ön süspansiyonu değiştirdiler. Niye? Çünkü sonraki yarışlara ihtiyaç duyacaklar. İşte Katar, Abu Dhabi'nin son sektörü ves- vesaire. Yani çok akıllıca yarışlara göre güncellemeler getirildi. Araç sürekli gelişti, hiç geri adım atmadı. Bir Amerika'nın sprintinde ara, aracı ayarlayamadılar. Hemen onu çözdüler. Bir graining sorunu oldu. Onu Vegas'ta yarışı bir teste döndürüp çözdüler ve Abu Dhabi'de bu onların işine yaradı. Hakikaten hani bütün sorunları böyle ince ince geldiğinden beri çözen bir Stella var. Yani başarının en büyük bence ismi Stella ki zaten takım da bunun hakkını veriyor yani sürekli ona övgülerde bulunuyor.
Peki bu sene üç madde altında McLaren'in sezonunu ve şampiyonluğunu özetleyecek olsan kısaca üç maddeyi ne şekilde toparlarsın?
Aracı çok iyi anladı bence bir. Yani aracı çok iyi anlamak. İki, evet doğru pilotların çok iyi iş yapamadı ama pilotlarına doğru davranmış olabilir. Yani Piastri'yi işin içine sokarak, çünkü mesela Red Bull'un takımlar şampiyonluğunu vermesinin sebebi ne? Perez'in inanılmaz az puan alması.
İkinci pilottan destek gelmemesi.
Aynen öyle. Ferrari'nin mesela takımlar şampiyonluk kaybetmesinin temel sebebi ne? Leclerc'e desteği vermesi gereken yerde Leclerc'e o desteği vermemesi. Yani Leclerc'e çok acayip taktikler yapmaları. O zayıf oldukları yarışlarda. Britanya'da puan alamadı, Avusturya'da puan alamadı. Ama McLaren hep o sonuç almaya yönelik bir gitti. Bence ya hedeflerini doğru belirlemek diyebiliriz buna. Ya takım pilotlar şampiyonu kendisi söyledi. Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama hiç zaman hedeflemeklerini söyledi. Takımlar şampiyonu istediklerini söyledi. Bence takımlar şampiyonu kazandıkları için doğru bir hedefleri. Üçüncü madde ne olabilir? Bence günün sonunda her zaman taraftarı dürüst davranması olabilir. iki bin yirmi üçün başlarında McLaren sürekli tur yiyordu. İlk turlarda bir de yani sürekli bir şeyler oluyordu. Ve her zaman şunu diyordu. Zaten aracımızda performans yoktu, performans yoktu. Bu sezonki güçlü yarışlara bakıyoruz. Şuralarda eksiyiz, buralarda eksiyiz. Bak hala gerçekçi davranıyor, hiç gaz almaya çalışmıyor. Aracı çok iyi anlamak, pilotlarına doğru enstrümanı vermek diyelim.
Doğru stratejilerle beraber ve en sonunda gerçekçi olmak. Bence bu üç madde çok önemli.
Gerçekçi olma Gerçekçi olma tarafına sana şöyle destek vereyim ben de. Mesela Ferrari'de Vasseur'ün biraz daha sazı eline alana kadarki süreçte mesela en sıkıntılı olaylarından bir tanesi şuydu. John Elkann, Ferrari başkanı, çıkıp açıklama yapıyordu. Diyordu ki işte şöyle geliyoruz, böyle geliyoruz, en iyi araç bizde.
En iyi araç.
Benedetto Vigna, Ferrari'nin C E O'su, diyordu ki rakiplerimize kıyasla önde olacağız. Ferrari bu sene bambaşka geliyor diye.
E James Allison bu sene Mercedes'te yaptı aynısını.
Evet, Mercedes de aynısını yaptı. Yani o yüzden takımlar belirli ölçülerde bunu yapabiliyorlar. Gerek sponsorları tatmin etme olarak yapıyorlar bunu daha çok.
Evet.
Bana kalırsa biraz da sponsorları ve takımdaki hak sahiplerini rahatlatmak için yapıyorlar ama McLaren'de de şu anda birkaç hak sahibi var. Ama buna rağmen e, McLaren söylediğin gibi bence de hem taraftarlarına hem buradaki söz hakkı olan kişilere, yani hissedarlarına yanılsama, bir yanılgı durumu ortaya koymamış oldu.
Aynen öyle. Ya mesela Red Bull da aynısını yaptı. Yani bütün sene boyunca downforce koydular araca ve altı yedi yarış sonra dediler ki ya galiba denge daha fazla şey getiriyor. Tur zamanı getiriyor dediler. İtalya'dan sonra dediler bunu. Yani ve Horner sürekli doğru yöne gittiklerini söylüyordu. Oraya kadar. O yüzden bence gerçekçi davranmak burada McLaren'in hani biz güçlüysek güçlüyüz evet ama güçsüzsek de bu taraflarda güçsüzüz ve geliştirmemiz gerekiyor. Bence bu çok mantıklı bir yön oldu. Şampiyonluk için bence en önemli maddelerden bir tanesi buydu.
Evet, biraz farklı bir şekilde Kubilay Hocam McLaren'in şampiyonluğunu değerlendirelim dedik.
Bayağı.
Çünkü geçmişten günümüze almak lazım. Önemli olan olaylardan bir tanesi de bu. Neticede iki bin on yedi yılında, iki bin on sekiz yılında bu takımın neredeyse sponsoru yoktu. O kadar kötü durumdaydı.
Evet. Bomboştu araç.
Formula birin en köklü takımlarından biri olan McLaren gerçekten çok sıkıntılı bir sürece girdi.
Batacak takım iki bin yirmide kredi alındı.
Batacaktı. Aynı kredi alındı ve işte McLaren, McLaren Teknoloji Merkezi satıldı.
Fabrika satıldı.
Sonrasında tekrar kiraladılar orayı gibi gibi yollara girmek zorunda kaldılar ve aslında şu an her ne kadar antipatik gözükse de dışarıdan McLaren biraz Lando Norris etmeninden de kaynaklı.
Tabii.
Aslında arka planda tam olarak on yıldan beri gerçekleşen bir süreç var.
Evet.
İyisiyle kötüsüyle ve özellikle son iki sene içerisinde yapılan, son birkaç sene içerisinde yapılan atımlarla iyice öne çıktılar. Sen çok fazla bahsetmedin ondan ama mesela McLaren'in bir de bir rüzgar tüneli hamlesi de var orada.
Tabii.
Onlar için çok kritik olan, normal şartlarda Toyota'nın Köln'deki eski rüzgar tünelini kullanıyorlardı.
Aynen. Ya mesela Stella'dan bahsettik ama Zak Brown gelir gelmez beş sene içerisinde tekrar şampiyonluk için yarışacağız planıyla geliyor. Herkese bunu söylüyor. Ve diyor ki bizim bütün şeylerimiz çok geride kaldı. Teknolojilerimiz. Çünkü o ara McLaren araç üretmeye çalışıyordu. Yol otomobil üretmeye çalışıyordu. Bütün para oraya gidiyordu. Her şey çok eskide kalmıştı. Yeni rüzgar tüneli, yeni simülasyon. Onlar zaten devreye girdiği anda bütün güncellerin çalıştığını gördük ki şu an mesela Red Bull'un en büyük sorunu o. Pistle rüzgar tüneli arasında korelasyon yok. Biraz kör gidiyorlar. McLaren'in o konuda da sorunu yok. Yeni yapılan yatırımlar sayesinde ve bunların hepsini pandemi etkisindeyken yaptılar. İşte krediler çekildi, şirketin fabrikaya satıldı vesaire.
Evet.
Yani hem işin organizasyon kısmında hem pist üstü kısmında hem de şirket yönetimi kısmında çok fazla şey o yaşandı. Çok inanılmaz bir emek var gerçekten. Hani kolay bir şey değil yani. Ha bir tane güncelleme getirdiler Avusturya'da ve aa bir anda hızlandılar değil yani.
Evet, evet, evet.
Biraz da onu anlatmaya çalıştık aslında bu videonun iki bin on üçten başlamasının sebebi bu.
Doğru.
<laughs>
McLaren bakalım iki bin yirmi dört yılını takımlar şampiyon olarak tamamladı. Böyle de bir arka planı vardı. E, arka tarafta onu dediğim gibi sizlere aktarmaya çalıştık.
Aynen.
Teşekkürler hocam. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Senin de ağzına sağlık.
E, te- teşekkür ederim. Tekrardan bu şekilde görüşmek üzere diyelim o zaman. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkürler dostlar. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.